İnsan doğasının o karanlık yerinden aydınlık yerine doğru o göreceli bir geçişi anlatmaya çalışıyor. Doğruyu sorguluyor, gerçeği sorguluyor, var olmayı sorguluyor. Var olmanın ne olduğunu, var olmanın olmalı mı olduğunu sorguluyor. Yani Hamlet çok kademeli kademeli bir hikaye Shakespeare'in yazdığı şekliyle. Dolayısıyla bunu böyle algılayabiliriz. Aslında aslında bu seyirciye sorulması gereken bir şey. Çünkü hep kendinin almak istediğini alabildiğin bir yer. Ben Hamlet'i 4-5 farklı çeviriden okudum. Ya inanın her seferinde farklı. Her seferinde farklı yerler gözüme çarptı. Hamlet bu arada buna dair de bir sürü bir araştırma yaptım. Hamlet erkek değil ki. Yani çok cins, hadi kadın da değil. Yani bir cinsiyetsiz bir yanı var. Ve ben Hamlet'i böyle o sözleri, o büyük lafları işte başka karakterlere de söylettim. Hamlet'in söylediği karakter. İşte Çiğdem Hanım olsun. Çünkü 19 yaşında bir kızın söyleyemeyeceği şeyler vardı.
Bir laf vardır, bilir misin? Köpekler istedi diye atlar ölmez. Bak ölüyorlar işte. Yıkılıyor koskoca düzen. Hem de ekmeğimizle beraber.
Şimdi bir sahne çekiyoruz. Ahırda bir dolu atlar var. Şu at kalsın dedi. Bir sahne çekeceğiz. Cihat abinin yukarıda namaz kıldığı sahne. Aşağıda da bir atı onunla beraber imgelemek istiyor Kaan. Biz oynadık oynadık. Vizörün arkasına şöyle söyledi. At kişne dedi. At kişnedi. Yani şimdi bu çok acayip bir şeydi. Yok artık dedim ya. Kaan istemiyorum bu atı ben sahnede dedim. Sonra atı çıkarttık yani. İnanılır gibi değil.
Şimdi millet gergin. Yapma. Ya ne yapayım lan? Daha ne yapayım? Ne istiyorsun?
İlk Hamlet'i konuşmak için buluştuğumuzda bana dedi ki Şebnem, hayvanlarla aran nasıldır? Çünkü neredeyse bu dizide partnerim bir hayvan. Aa çok iyidir dedim. Köpeklerle çok iyi anlaşırım, kedilerden anlarım falan. Kurtla oynayacaksın dedi. Kurt köpeği olduğunu düşündüm. Şu an hepinizin öyle düşündüğüne eminim ama hayır.
Yani Tarkan'ın kurdu değil ama gerçek.
Gerçek bir kurtla oynadım. Dizideki sahnelerimin %90'ında partnerim bir kurttu. Üstelik benim boyumu biliyorsunuz. Çok da büyük bir kurttu.
Arabanın içi.
Mesela bir kurtla Kaan sayesinde bir daha nasıl böyle bir şey yaşayabilirim bilmiyorum ama bir arabanın içinde 20 yıllık bir Jaguar arabayı ben kullanıyordum. Yan koltuğumda kurt oturuyordu. Kamerada öndeki kamyonun arkasındaydı gibi. Fantastik. Yani nasıl bir saat bir kurtla aynı arabada emniyet kemerimle oturabilirim bilmiyorum. Ama Kaan kurdu sete geldiği ilk andan itibaren İnanılmaz bir şekilde hiçbirimizin anlamadığı bir yöntemle sakinleştiriyordu. Ve yani benim kurtla şöyle sahnelerim var. Birlikte yatıyorum, birlikte kalkıyorum. İşte anlatmayacağım ama bayağı kurtla oynadım yani, inanılmaz. Ve Kaan sayesinde oldu bu.
Ben oraya gittiğimde, yani adalara gittiğimde direkt belediye başkanından rica ettim. Dedim bir günlük atların altını temizlemek istiyorum ve atlarla yani normal seyis gibi çalışmak istiyorum dedim. Bir gün başladım çalışmaya. Sonra 2 gün olur mu dedim. Abi ne olur 3 gün olsun dedim. Sonra haftanın 6 günü ben atlarla bildiğiniz seyis gibi çalışıyordum. Şimdi atlardan da bir sürü şey öğrendim. Şimdi bu filmde şimdi mesela en tehlikeli sahnelerden birisi geminin kapağı açılıyor ve atlar aşağı atlıyorlar. Şimdi bunu yaparken öncelikle geminin kapağının açıldığı yer, o yere birinci karanlıkta çektim ki çok hatalar gözükmesin. Oraya bir kum serdik. Yerde böyle bir kumlar var. Yani hayvanlar şeye düşüyor. Ve bunu tekrar tekrar hayvanlara böyle ilk o lider ata yaptırdık. Ve orada aralarında bir tane erkek at vardı. Şimdi o erkek at serbest bırakılınca, yani diğerlerini de arkadan böyle ittirince diğer erkek koşturuyor deli gibi. O koşturunca biz kamerayla koştuk. Zaten oyuncular Kaan ne olur dur yapma şeklinde. <laughs> Yani onların yanlarından koşalım. Mustafa abinin elinde dev gibi bir at var. Hadi biz kaçalım, kenarda duralım diye. Çünkü atlar birbirini kovalamaya başladı. Ve burada önemli olan konu aynı oyunculardaki gibi onları da bir oyuncu olarak görüp onlarla hani o oynayacağı sahneyi daha önceden gösterirseniz, tekrar tekrar yavaş yavaş sakinlikle devam ederseniz, gündüzden daha önceden aynı şeyleri çekerseniz pek bir sorun yaşamıyorsunuz. Ben şimdi Erdal abinin dediği at bir Zero, benim atım zaten. Yani bir yıldır baktığım bir at. Ve onunla şeysiz, yularsız yürüyoruz.
Hamlet'ten 3 kuple bir şey seyrettirebilirsek biz oradaki seyirciyi, zaten hani bir filmin sinemada yüzlerce kişi tarafından seyredilmesinden çok daha değerli olacaktır bizim için. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden hani bunun sinema dilinde çekilmesi, 5-7 epizottan oluşması, yani çok daha doğru, hedefe daha verimli bir şekilde ulaşan bir iş diye düşünüyorum açıkçası.
Avcı kuşu kuşa vurduruyor, atmacayı kendine ajan tutmuş. Kuzuyu kurttan koruyan köpek kurtla ortaklık kurmuş. Kol geziyor kentte hırsız, dağ başında eşkıya. Sararmış yaprak, çatlamış toprak susuzluktan, çürüyünce balık başından kokar. Hamlet, Türkiye Cumhuriyeti şu andaki.
Benim kanaatim bu olayı aydınlatacak tek kişi Hazar'dır.
Ben de böyle düşünüyorum açıkçası.
Olmak veya olmamak.